Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, evet. Kendi ürettiğimiz, kendi imalatımız çubuklarımız. Videonun başında söyleyeyim. Çubuklarımıza her videomuzda söylediğimiz gibi %100 garanti veriyoruz. Çubuklarımız hakkında zerre kadar şüphesi olan varsa iş yapmıyor, milleti kandırıyor diye yorum yazanlar var. Evet, buradan onlara da tekrar gönderme yapalım. 24 ayar 100 gram altını bir yere gömün, beni çağırın. Ben gelir bulurum. Bulduğumu vermem. Bulamazsam parasını veririm. 100 gram altın şu anda 500 bin liranın üzerinde. Hadi göreyim sizi. Boş boşuna klavye delikanlılığı yapmayın. Evet. Arkadaşlar yine ücret mukabilinde bir yere geldik. Türkiye'nin her yerine geziyoruz böyle. Ücret mukabilinde Türkiye'nin her yerine gittiğimizi çoğu videolarımızda söyledik. Doğru mu? Doğru. <clears throat> Şimdi önce gösterelim. Arkadaşlar biraz yukarı tarafa gidin şöyle. Şu kazma kürekleri göster kardeşim. Balyoz, kazma kürek. Ha, göster oradan. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bunları var ya. Şu aşağıda göster. Evet. Şimdi gerçekten aşağısı var ya. Böyle indik. Baş yukarıda böyle çıktık. Evet. Buraya ilk çıktığımızda affedersiniz götümüzden nefes alıyorduk. Evet, şimdi vücudun nefes solunum şeyleri düzeldi. Şimdi ağzımızdan nefes almaya başladık. Evet. Video çekmeye karar verdik. Şu anda vücut fonksiyonları düzeldi. Doğru mu kardeşim?
Doğrudur abi.
İndiğimiz yer gerçekten abartmıyorum değil mi? Böyle indik.
Siz daha şey söylediniz, daha da dikti yani orası.
Evet, bakın.
Yürüyüş yerleri çok zor bir yerdi. Engebeli bir yer.
Bizi çağıran bu arkadaşlar, evet. Şimdi burada, bunlar ne zamandır orada?
Orada yine 3-4 aydan beri orada.
3-4 aydan beri de orada yatıyormuş bunlar. Oraya gittik baktık orada hiçbir şey yok. Evet. Şimdi nerede tespit ettik? Bu alanda tespit ettik. Buyurun, alanı göster kardeşim. Evet. Eski yaşantı yerleri. Şimdi takip et beni. Evet. Öğle yemeğinde bulduk arkadaşlar. Kanlıca mantarı. Halis mulis kanlıca mantarı. Evet. Tabii daha var. Gel kardeşim. <clears throat> Bak. Bak burada da var. Görülüyor mu? Şöyle üstünden ha. Evet. Ne bu? Koç mantarı, koç. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi Arkadaşım öbür gün de çıkarıyor. Öğle yemeğimiz hazır arkadaşlar. Ama bir sorun var.
Yumurtamız yok.
Yumurtamız yok. Zeytinyağı yok. Evet. Şimdi arkadaş... <laughs> Evet. Tabii daha arasak buluruz. Kanlıca falan buralarda daha var. Şimdi arkadaşlar. <clears throat> Her gittiğimiz yerde böyle kısa veya uzun veya ortalı videolar çekip YouTube'a yüklüyoruz. Amacımız ne? Gerçekten bu işe yeni başlamış acemi arkadaşları bilinçlendirmek. Evet. Şimdi arkadaşım takip et beni. Çubuklarımızı buradan tutuyoruz. Bakın artı, eksi. Bu artı çubuk daima benim sağ elimde. Çünkü ben sağımı kullanan bir insanım. Solakların bu sol elinde olması lazım. Yani solak arkadaşlar ben ne yapıyorsam tam tersini yapmaları lazım. Evet, çubuklarımızı buradan tutuyoruz. Ağzımıza hiçbir şey almadan çubuklar neye gider? Evet, altına gider. Bizim çubuklarımız ağzımıza hiçbir şey almadan altına gider. Altın dışında aramak istediğimiz her şeyi ağzımıza alacağız. Şimdi biraz sonra göstereceğim. Evet, şu anda altında bakıyoruz. Çubuklarımızı tuttuk arkadaşlar. Çubuklarımız buraya doğru gidiyor. Bu taraftan tutalım. Çubuklarımız gene oraya gidiyor. Evet, tuttuk o tarafa doğru. Çubuklarımız açtı. Devam edelim. Evet. Bakın çubuklarımız burayı okeyledi. Şimdi burayı şöyle bir <clears throat> ayağımızda şey yapalım. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığınız zaman hani arazide bazıları iz işaret falan arıyor ya. Şöyle bakın araziye, hiçbir yerde iz işaret yok. Hatta bunlar da kesim olmuş büyük ihtimal. Evet, biraz orman seyretilmiş değil mi? Kesim olmuş herhalde.
Evet.
O ne deniyor? Makta mı deniyor?
Evet, makta.
Evet, makta yapılmış bunlarda. Hani çocuklara derler ya, Akta'ya gidelim. Evet, Akta olmamış. Makta olmuş. <laughs> Espriyi de yaptık. <laughs> Evet. Şimdi bakın hiç izi işaret olmayan bir yer. Her videomda söylüyorum. Dedektörlerle aramakla koca arazi bitmez. Bakın arazi kocaman. Görüntülü sistemle adım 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 böyle yürümekle bitmez. Ne lazım? Evet, sağlam bir alan tarama lazım. Sağlam bir alan tarama olmadan arazide boş yeri sağa sola kazıp durarsınız. Evet, bu arkadaşların ta onları kazdığı gibi. Evet, gerçekten çıktığımız yer böyleydi. Arkadaşımız videomun başında konuştu. Doğru mu kardeşim?
Evet, doğrudur abi.
Aynen. Şimdi maşallah arkadaşımız sesi de gür. Evet. Okeyledik. Şimdi derini kalalım.
11 metre arkadaşlar. Bakın. Evet. Peki bu 11 metreye mi gömülmüş zamanla? Zamanında. Yok arkadaşlar. Zamanında bu kadar derine gömmezler. Niye? Zaman içinde bölgede deprem oluyor. Böyle heyelan oluyor. Evet, toprak böyle milim milim doğanın kanunu aşağı çekiliyor. Defineciler bunları hesap etmiyor. Evet, bura 11 metre. 50 olur mu? 50 olmaz. Bura kepçelik yer. Evet. Koca arazide böyle okeylediğiniz yerden adınız kadar emin olmanız lazım. Şimdi bakın burada ne var? Tespit ettik. 11 metrede bir şey var. Ne var bakalım. Ne yapıyorduk? Sol çubuğumuzu okeylediğimiz yere bakın. Şöyle ayağımla şuraya kazayım. Okeylediğimiz yere tam ortalıyoruz. Şu şekilde. Evet. Bakın çubuğumuz döndü. Evet, devam ediyoruz. Bu hareketleri yavaş yapın. Çubuk dönmeden siz dönmeyin. Evet arkadaşlar. Bize böyle bir şey çizdi bakın. Bayağı büyük. Evet. Burada bir küp var arkadaşlar. Şimdi dedik ya, çubuklarımız ağzımıza ne alırsak ona gider. Evet. Gel kardeşim. Şimdi şu mantardan bak, bu kanlıca. Az bir şey ağzımıza alıyoruz. Çubuklarımıza okuttuk, tanıttık. Bunu da yerine koyuyorum. Bakın. Şimdi burada da dediğim gibi koç mantarları var. Bu da mantar. Bakın buradan tutuyorum. Bu da mantar, o da mantar. Buradan tutuyorum. Bakın bu mantarlara gitmiyor. Kanlıcaya gidiyor. Evet. Takip et. Takip et beni. Az önce tespit ettiğimiz 11 metredeki küp. Bakın. Evet, altının üzerinden tutuyorum. Ama ağzımız en son kanlıca mantarı okuttuk. Ondan başkasını tanımaz. Evet. Tam üzerinden tutuyorum. Artı çubuk sağ elimde. Evet. Nereye gösteriyor? Bakın. Gel kardeşim şuradan çek. Şuradan çek ki net görünsün nereye gittiği. Evet, tam şuradan çek. Çubuklarımızın altına gitmediği. Evet, kanlıca mantarını ağzımıza aldık. Direkt kanlıca mantarını gösterdiğini buradan göster. Evet.
Bakın direkt kanıca mantarına gidiyor. Evet, şimdi böyle yürüyelim. Arkadaşım da biraz sağdan yürüsün. Tutalım o tarafa doğru. Gerçekten ona mı gidiyor? Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Takip edin bizi. Evet, üstüne geldik. Okeyledi. Bakın nerede? Tam altında. Evet arkadaşlar, çubuklarımızla ağzımızda hiçbir şey almadan altını buluruz. Arazide sadece altını bulur. Ağzımızda hiçbir şey almadan. Ama altın dışında aramak istediğimiz her şeyi ağzımıza alıyoruz. Evet, şimdi mantar ağzımıza aldık, artık hiçbir şeye gitmez. Kanlıca'ya gider. Tekrar altına gitmesi için ne yapmamız lazım? Sıfırlamamız lazım. Sıfırlamanın 3 tane modu var. Bunu da söyleyeyim. Önce toprağa değdirmek. Sonra sol baştan yalamak. Bu şekilde. Sonra bir arkadaşa vermek. Arkadaş böyle toprağa dikey tutacak. Bu üçünde de çubuklar sıfırlanır. Yani direkt altına gider. Biz toprağa değdirelim. Evet. Bu şekilde 5 saniye tutmanız yeterli. Evet arkadaşlar. 5 saniye tuttuk. Çubuklarımızı silelim şöyle. Şimdi kanlıcaya gidiyordu ya. Sıfırladık ama. Tutalım buradan. Nereye gidiyor? Bakın. Direkt altına gidiyor. Evet. Tekrar tekrar tut kardeşim. Evet. Nereye gidiyor? Direkt altına gidiyor. Evet. Her şeyimiz açık net. Her türlü görüntülü cihazda teste varız. Kendine güvenen istediği markalı görüntülü cihazda gelsin. Noterden anlaşmalı her türlü teste varım. Evet. Dediğim yerde dediğim çıkmazsa bakın 11 metrede bir küp var diyorum. Dediğim çıkmazsa o görüntülü cihazın parasını veririm. Ama dediğim çıkarsa evet o görüntülü cihazı elinizden alırım. Bu şekilde noterde anlaşma yaparız. Kendine güvenen varsa buyursun gelsin. Kapımız herkese açık. Evet arkadaşlar, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.